Evet, mutlu akşamlar. Evi yerleştikten sonraki de ilk misafirim kim? Ormanlarda çok geziyorum zaten. Kısa videolarda görüyorsunuz. Bir kara yılan vardı, kara yılan.
Ana o kim kız?
Aha sesi geliyor Allah'ım ya.
Ana!
Sanki gözümün önünde hissediyor.
Kimmiş o yılan?
Ay! Tövbe. Anam burada. Aha yanımda işte kara yılan.
Ay ay Allah. Tüh. Bak görüyor musun gene kavuştuk.
Evet, e, arkadaşım geldi canım arkadaşım.
Aynen. Çok önce gelecektim zaten.
Hastaydı.
Rahatsızdım valla. Ondan ama bugün fırsat bulunca ben koşa koşa geldim. O ne öyle?
Yalan.
Kime işaret etti?
Şey yani <laughs> ne hastası? İş vardı ya işte.
Yok be.
He be!
Öyle şey olur ve işten kaçacak insan mıyım?
He.
Bak gelir gelmez hemen şunları ayarladım. İş yapıyorum burada.
Aha tabii tabii yediremezsin onu gördü onlar gördü.
Aha gördüler mi? Ama şey yamuk olmuş ondan düzeltiyorum düzeltiyorum ondan kapağı yamulmuş.
He düzeltti.
Aha düzelttim işte bak gördünüz şahitsiniz.
Evet. Ee, şaka maka canım benim nasıl buldun? Ee, bana söyledi de duygularını.
Ben arkadaşlar öncelikle özür dilerim e, yüzümü döndüğüm için kusura bakmayın. Ben çok ay pardon ha yüzümü dönmediğim için yani kusura bakmayın heyecanlandım birden de.
Yüzünü dönmediğin için. He. Sen bana bak.
Ben bayıldım. Tek kelime çok güzel.
Evet.
Biz hatta böyle kaldık yani kapıda.
Evet.
Kendimize bir gelemedik. O kadar güzel ki doğanın hayranlığı.
Ben, ben sana dedim.
Evet.
Evet.
Yani evet gerçekten doğaya hayranlıktan kendime gel diyorlardı ama inanmıyordum.
Gelen bayılıyor ama ambulansların biri geliyor biri gidiyor bayılanlara.
Kapının önünde kalkamadım. Kala kaldım kapıda.
Evet. Böyle kaldı.
Ha, aynen öyle işte bakıyordum.
Kızlar annemin selam var hepinize.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İyi mi?
Şimdi aradı. Seni seyrediyormuş.
He ana.
Şey diyor "i- iki daire mi diyor Semiha'nın aldığı ev diyor. Eşya çıkartıyorlar diyor.
Villa deseydin. Kız aldığı deme millet daha aldık zanneder.
Ha Allah.
Diyorlar zaten.
Bak hayır ç- anne çiftlikteki evi almıştın.
Anam yoksa aldın mı?
Bolu'daki evi almıştın. Buradaki evi de aldın sanıyorlar.
Yok bu ev, bu ev benimmiş.
Ama zorla aldıracaklar inşallah. Onların
Semoş.
İnş İnşallah
kalbi temiz.
Sen yoksa evi aldığında bağ mı yalan konuşuyorsun?
aynen.
Bana öyle dedi Semra'ya deme dedi.
E şimdi
Ha, ba.
e, ben, ben nasıl olmuşum?
Sus kız ne diyorsun?
Aşkım onu kısar mısın? Balım.
Talha.
Bir dakika.
Heh, evet. İşte öyle yani e, bayıldı, hayran kaldı gerçekten.
Öyle işte çok.
Bir beni sevdiremedim o kendisine ama buralara bayıldı.
Yok seni görünce de ben zaten bakıyorum ama niye bakıyorum onu artık arkadaşlar anladı nasıl baktığımı.
Başka baş a, aklına başka bir şey geliyor.
Anne şunu sustur bak her şeyimizi söylüyor.
Anam. Hey tövbe.
Her şeyimizi söylüyor şunu sustur.
Ha. Yok yani sağ ben bir bakıyorum baktım mı diyorum ki Allah diyorum bu kapkaranlık nereden çöktü bu rehavet diyorum.
Bir ışık görünmüyor değil mi bende?
Hiçbir şey. Işık ne ışığı?
Şu camın önüne mi otursam acaba?
Ha sanki karanlık, zifiri karanlık.
Uy, uyku uyuyamıyorum dedi.
Açık açık.
Anne dün ne güzel parlıyordu.
Ben ilaç verecektim uyusun diye buna.
Kim diyor uyku uyuyamıyorum de.
Sen.
Ha şimdi emin ellerde.
Ay canım arkadaşım valla.
Anam keşke yatabilsem. Yattım mı hemen uyuyayım vallahi dört nala.
Semoş'un o huyunu çok seviyorum.
He.
Evet.
Ay.
Vurdum hemen kafayı yatıyor.
Ben ya ben yok.
Hemen uyurum ben.
Ben de hiç uyumam.
Bende yatak muhabbeti yoktur yani. Yatak işleri yoktur bende. Ben hemen uyurum.
Dev, ben devreye geziyorum.
Ben ben de kıvranıyorum uyuyana kadar.
Ben hiç uyuyamam. Tavşan uykusu gibiyimdir ben. Hemen her sese her şeye.
Kız Kazım da şey yapmıyor. Hani uyumuşsun kalk yerine yat demiyor.
He.
Ya e, şey ettim, e, kollarımı ilaçladım.
U- uykum bozulmasın.
E, atletle uyumuşum.
Hı hı.
Ama hemen e, şey ettim. Ama ha bunu seyrediyorum diye. 50 tane videosunu seyretmişimdir.
He.
Uyuyayım da uykum gelsin diye.
Evet arkadaşım bu arada bir de dedi ki e, zayıflamışsın dedi.
Evet çok zayıflamış.
Evet zayıfladın Semoş.
Gerçekten kaybolmuş neredeyse.
Evet.
Videolarda falan çok şey gözüktüğüne bakmayın. Daha da zayıflamış.
Zayıfladı zayıfladı.
İyi daha çok fazla zayıflamayayım. Hadi gideyim de kahvaltı hazırlayalım.
Şimdi bugünden itibaren daha çok zayıflar.
Evet.
Evet aynen.
Aynen.
Çekirge gibi. Hadi arkadaşım.
Hadi.
Hiç yerimizde durmuyoruz ki.
Bugün çok yorulacak çünkü video çekecek çok.
Heh. Evet. Şimdi kahvaltıya sakarca pişireceğim. Çükülce çükülce. Heh.
Nasıl açılıyor Semiha?
Allah.
Dolmamız var.
He, şey çanta arabadaydı da yeni şey ettim.
Şimdi çükülceyi koyayım.
Annem aradı da o zaman şey yaptım.
Tamam.
Of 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 of.
Duydum. E, iyiymiş.
Süper.
Semiha'nın videolarını seyrediyormuş da.
Özlem sen öbürünü de getir ya.
Ta- Tamam.
Yetmez.
Evet. İkinci poşette dökülüyor.
Tamam.
Heh.
Evet, yumurtalı kıyma da yapacağım. O yüzden e, soğanlarını ince ince doğruyorum. Şöyle.
Bu kadar değil mi?
Evet, kayıt.
Şey dediğimi unutmadın değil mi?
Siz konuşun ben konuş. O Semra baksana altıma halı serdi sen şey, Semoş.
Hayır dediğinin dediğini unuttum. Ama onu onu unutmadım.
Tamam.
Kırmızı halılar serildi bana.
Sana serildi işte bana serilmiyor.
Evet.
E işte.
Aa nasıl senin için gel diyoruz hala ama kalbimi kırıyorsun ha. Aa. Tövbe tövbe ya.
Tövbe İstanbul tövbe.
Başıma gelenler.
40 yılda bir geldim be Salih abla. Serilmesin mi?
Sevin sevin. Sevindik daha doğrusu beraber
Biliyorum Salih ablam.
Beni sevindirin, sevindirin.
Sen artık ev sahibi oldun ablacığım.
Ev benim nasıl olsa.
Ha.
Hmm.
Kira almayacaksın değil mi benden?
Yok canım alır mıyım?
Salih abla sende de ev sahibi bir tipi var ha.
Daha şurada ısındığım yetiyor bana ne kirası alayım? Şemoş. Geliyorum, yiyorum, içiyorum bir de kira mı alayım?
Yani değil mi?
Ya.
Vallahi Semoş'um burası harika canım ya. Vallahi ben
Evet.
Semo, Semoş'um benim elimi sıcak sudan soğuk suya sokturmuyor hastayım diye.
müthiş.
Evet.
Vallahi öyle. Özlem de o da.
Canım arkadaşım. Yani şuradaki huzur var ya paha biçilmez.
Hiçbir bak sarı çiçeklerime bak ne kadar güzel Semra.
Çok güzel baksana.
Ay gerçekten ya.
Oraya bakıyorum sarı çiçek, şuraya bakıyorum bak orada dolu.
Süper.
He, ben de buraya bakıyorum sarı çiçek. Bir de bu tarafa bakıyorum kara çiçek.
Kara çiçek.
Sağ.
Bu da çok güzel açıyormuş.
Yani ha arkasındaki mi?
Ben mi?
Ha
Tap, bak
Ben mi?
arkasındaki güzel açar.
taplak var.
Da o gösterdiğin taraftaki pek güzel açmıyor.
Taplak.
Dostum bizim küçük tüpümüz yanıyor değil mi kuzum?
Evet. Evet.
Yanıyor ama düşebilir de.
Aşkım şuraya sığmaz mı?
Sığmaz o.
Ben hiç gitmesem kalsam burada ne güzel ya.
Ya.
Ee, güzel valla.
Yatağı yazar.
Ama bayramdan sonra ben Semoş'uma dedim ki Semoş'um dedim bayramdan sonra olsun. Ben dedim hep yanında kalayım. Taşınmada falan. Ama işte zamansız oldu.
Ee, olsun yavrum.
Akşam eve gittik ya ben bir sürü çamaşır makineye
Bayramdan sonra diyoruz.
Evet.
attım valla.
Ha, benim işlerim vardı planlı.
Geçtik çok geçtik.
İptal edilmeyecek işler.
Bu ne ya? Kaynamıyor bu ya.
İşte ben geldim ondan.
Sesini gördün mü? Var, hakikaten öyle.
Burnuma toz kaçtı.
Lodos var sanki.
Öyle. Beni çok sevdiği için işte Semoş rüzgar estiriyor.
Evet. Rüzgarınla geldin abla.
Öyle ben geldim mi eser bir yerler. Ama şey gerçekten ak, vallahi insanın burada aklı kalır yani.
Evet.
Heh, Tamam mı? Daha doldu mu az alev gitsin tencerenin götüne değsin alevi.
Bir şöyle bir
Dolduruyor üstüne atıyor üstüne atıyor yansın dinlenme.
Şimdi sana hava atıyor da bağırıyor bana. Nasıl hiç kık hiç kıkı çıkmıyordu.
Anladım ben Salih abla sen boş ver. Ben gidince sen kalacaksın işte.
Yok aşkım bak sel gider kum kalır. Ben sana karşı hiçbir yanlışım olmaz. Affola. Ama alevin üstünü kapatırsan az tencerede ısınmamış bile.
acıktık Salih abla.
Aşkım canım benim.
Hı.
Canım benim.
Yine var ya 10 dakikada fokur fokur kaynadı bu.
Semoş'um şuraya bana ben şurada oturayım da ben buraya geleyim ya taşınayım ya.
Odun var orada. Ha odundan sen uyumlusun zaten. Bir odun da sensin.
Ha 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 öyle öyle.
Kütük yok orada sadece.
Kızdırma beni gelirim de atarım seni oraya ben bu evde yaşarım ha.
Ne diyor?
Ha.
Özür dile. Şey, ben sağ kanepe koydum manzaranın önüne.
Ha onu var mı koydun?
He sağ koydum ben ona.
Ha canım arkadaşım bak görüyor musun ya?
He, ben kim için koyacağım?
Gelmeden daha yerimi hazırlamış.
Saliha'ya mı koyacağım ben?
He.
Bak yeşil rengi de sevdiğim biliyor da yeşil koymuş.
Al. Ama Saliha'ya da sıcak yaptım. Mutfağı sobasını da koydum.
Ben oraya mutfakta yatacağım. Televizyon oraya koyacaklar ya.
Krem k- kanepe onun.
Ay ben mutfağa bayıldım.
He.
Ee, çok güzel.
Mutfak ayrı bir güzel olmuş.
Vallahi ben dün bir oturdum kalkasım gelmedi yeminle.
Hiç kimse yatmayacak orada. Ben televizyonun karşısında yatacağım.
Salih abla sanki atışırık.
Tamam.
Denk gelmeyelim.
Sizi denk getirmemek lazım.
Olmaz. İki hanıma, iki hanıma bir arada olmaz.
Arada ben kalırım.
İki tane var ya.
Tamam kısası sen, sen yatarsın. Uzun ancak sen.
O uzun sever şey boyu uzun ya.
Aha.
Ayakları deyince kısa da diye ben yatamıyorum diye. Dün buna yattı bu içeridekine. İlle de ben mutfağa gideceğim diyor. O uzun kanepeye yatacağım.
Hadi. Bana niye atmadın sen?
He.
Doğru.
Hem o diye geniş diye hem uzun diye.
Evet.
He. Saliha tecrübeli. Biliyor nerede rahat edeceğini.
Bunlara ders vereceğim ben.
Daha sokma. Vallahi sokma daha dur.
Yok ya dur.
He.
Dur Salih abla sok. Soka soka.
Sohbet.
Sobayı söndürüyor ya.
E ha bu vatandaş yanıyor. Çatır çatır.
Yanıyor. Yansın yansın. Tuzlu o da.
Sen onu şey mısır unlu mu kızartacaksın sen?
Evet. Şey yok. Ha yumurta mısır unu.
Ha tamam. Bu sefer en azından onun tadını ala ala ye.
Ay.
Her zaman fazla bir şey yapıyorsun.
He.
Yok zaten o kavurunca, şey haşlayınca azalıyor.
Yok hayır çok seviyorum da çok çeşit yapıyordu. Hani ona şey gelmiyordu.
Evet.
He.
Ya bir şey çeşit özde olduğu zaman güzel oluyor.
Evet. Dolma yanmış hakikaten ha. Yiyeceğini alsana Saliha. Alsana Ecim.
E, bu buzlu diyorsun. Diyorum buzlu diyorsun. Ben ne diyeyim?
Dur bakayım.
Ya burada var ya iki kadın bir sobayı ben senin için baklava yaptım.
He.
Evet. Ha, sen, sen bunun için mi yaptın?
Evet. Semoşum için baklava yaptım ben ya.
Yani benim ne olacak halim bilmiyorum.
Niye?
Kimse benim için bir şey yap.
Daha ne yapalım Saliha senin şey
Bu yapmıyor bu.
Poğaça yaptım.
manzaraya karşı
Salih abla
Bu,
şey ne?
poğaça yaptım.
bu yapmıyor.
Bak bir tepsi poğaça yaptım.
Sen yapıyorsun.
Poğaça da yaptım. Onu da sen yersin.
He yerim ondan sonra şey ambulansı çağırırsın.
İyi de o zaman şimdi sen baklavada gözün var poğaçayı beğenmiyorsun.
Ee?
E şeker hastası baklava yapmadı diyor.
Ay, kur, kur, kurban olduğum Allah.
Kimse kimse için bir şey yapmaz. Rabbim kime nasip ederse o yer onu.
Evet.
Aynen canım zaten senin burada olacağını biliyordum.
Ha. He.
Kurban olduğum Allah bana her şeyi yasakladı.
Herkesi düşünerek yaptım hayatım.
Evet.
Senin burada olacağını biliyorum.
Her şey yaptıkların hep bana şey.
Herkesi. Hepimize diye yaptım getirdim.
Dokunuyor kısa.
Bugün işte iki tane poğaça yedim.
Tuz nerede ya?
Tuz 177 çıkmıştı.
Hastaneden mi alınan poğaçaydı?
Ha, pastane poğaçası.
He, pastaneden almış.
Babam almış.
Hastane poğaçası biraz çok dokunur.
Babam almıştı.
Reşit almıştı.
Ha, ama ev poğaçası ev poğaçası farklı oluyor.
Da eve gelince de buz gibi olmuştu.
Sıvı.
Evet, inşallah pişmiştir. Nereye gidiyorum be?
Sen de böyle.
Ha.
He?
Ha. Ben şunu tutayım.
Semoşum.
Büyük Semoş'um. Ha anlamamış. Ben de Semoş'um diyorum. Bakıyorum hiç bakmıyor yüzüme.
Sevoş'a diyor sandım.
Ha sen hiç böyle nazlatmam yavrum. O da haklı. Ne yapsın işte.
Biliyorum. Aha çükülcüleri alayım.
Ha aman dikkatli söyle adını.
Adı ne ki?
Çükülce.
Çükülce.
Anne. Gerçekten dikkatli söylemesi gerekiyor.
Sen ne arıyorsun ki?
Al bakayım. He?
Ee, bir saattir.
Al bu seni.
İnsanın soyadı ne? Ne?
Aa düşürdün kızım ya.
Al yani.
Bir, bir, iki, ee, sabahta kalkma.
Bak.
Tamam olsun işte burada.
İki tane var. İki tane.
Semoş artık yazın seram, seramdan alışveriş yapacağım.
Ah, Bir, iki, ah, ah.
Evet.
Ben sana diyorum.
Siparişlerim ay benim yavrum bana veriyor. Bak ben ona verdim diyor o da bana erik veriyor. Gördünüz mü? Allah kızım düştü bir şey verirken bana.
Ay.
Yavrum yıkıldı.
Heh.
Teşekkür ederim aşkım. Bir tane de senden aldım tamam.
Anne çayın suyu kaynamadı.
Tamam sen ye ama.
Tamam.
Ay sen yeseydin ya aşkım. Tamam teşekkür ederim.
Demlemedim yani.
Tamam aşkım. Özlem tereyağını koş getir kızım bana.
Ben bunları Bilal'e götüreyim.
Hadi.
Tamam hemen getireyim.
Hadi balım. Onu ben kaynatırım şimdi.
Aa patladı. Patladı.
İnek yavru da getir. Cıvık yağı da getir.
Ama ya.
Şey bir market yapsınlar mı?
Aa ne demek? Ee, Söyle bir şey lazımsa biz de gidip alalım.
Ne?
Yok Özlem gitsin. Market dedim.
Tamam gideceğim.
Ne demek?
Ay bak bak. Ay. Al.
Markete gidiyorum ben.
Manyak mısın? Niye soruyorsun anne?
Sen git hadi.
Götür desene de.
Hı.
Ben de geldim.
Gidin siz de gidin.
Tabii ki Sevoş da gitsin.
Sevdaları.
Evet.
Hı, hı. Hı, hı.
Ne oldu nereye? Nereye?
Hadi ben.
Dur dur.
Dur. Heh. O benim.
O da benim.
Hayır senin olmadan.
Yok benim.
Lahana olmaz değil mi yazın Semoş?
Belki sulanacak ya burada olur.
Ha.
Bilmiyorum ki şimdi.
Yok be.
Koyuyorum kıymasını da.
Trabzon'da bile koy aşkım.
Beraber kavrulsun.
Ha, Trabzon'da bile o yağmurda şeyde kart oluyor yazın.
Ne yapacağım onu?
Yumurta kıracağım, yiyeceğiz kahvaltıda.
He.
Pek güzel olmuyor ki öyle.
Hani şey
Bir tane yeter mi acaba?
Yeter kız o çok onu bırak.
Vallahi.
Vallahi bir tane kız poğaça da var ya. Bırak onu. Kim yiyecek o kadarını?
Yeriz be. Yeriz yeriz.
Sanki yemek kalır diye gelmez olmasın.
Oy.
Ben tüketirim. Hayvan.
Sessiz.
Şey soframız kalabalık olabilir. Durun ben kaşık alayım da geleyim.
Aa, sonra bak. Aa,
Çok güzel burası be Salih ablam be.
Patlıyor.
Burada insan hastalanmaz kolay.
Hastalığı olmayan hastalanmaz.
Ama vallahi ben de kaç gün çok kötü oldum ya. Bütün vücudum ağrıdı kemiklerim.
Nereden buldun? Nereden buldun?
Temiz havayı geliyor ya.
Ne?
Hı hı.
Ne?
Şurada odunların içinden çık.
Aslında aslında böyle bir yer şart biliyor musun
Burası bildiğin köy.
Aa,
abi?
Evet.
odanın içinde.
Arada böyle kaçacağım falan.
Yok daha.
Poşet.
Yok aşkım.
Ya. Benim sıralar var.
Değil mi?
Kıymanın çözülmeye niyeti yok ama çözül, yiyecek seni.
Bulaşık deterjanı. Bak da.
Bulaşık deterjanı.
Aşkım tablet de
Ha, tamam.
Teple.
ha, elde içinde al.
Teple.
Öbür evde yok oraya götürelim. Oradakini buraya getirmiş.
Ha, bu yürüyerek mi gidiyor?
Yok be. Ne yürüyor?
Abla.
Ha, yok ya giderim.
Gel gel.
Deli misin kız sen?
Sevoş. Aa, istiyordu ya Sevoş.
Gel abla gel.
Gittim ki ben.
Ha tamam yok canım benim olur mu öyle şey aşk olsun.
Tövbe tövbe.
Anne ben de geliyorum.
İki saatte gelirsin anca.
Anne ben de geleceğim.
Sen de git.
Anne bırakacağım ben ama.
Tamam bırak.
Naylonu bırak bacım, naylonu bırak.
Onu bırak hadi.
Hayır ben bırakmadan.
Bırak.
Hadi sen de git.
Özlem Türk kahvesi de al.
Ben bırak.
Tamam.
Çay yok.
Çay almaya gidiyor zaten.
He.
Aa, ne? Hamurcu, becerikli. Hani?
Oturuyor orada.
He.
Ben hanım ağayım yavrum.
Demiyor arkadaşım yorgun.
Ben
Ağzına şey yani ağzı yoruluyor.
ha. Ha.
Nerede hani?
Ben de yorgunum. Bak senin için baklava açtım ben.
Beceriksiz işte.
Baklava açtım dün akşam konuşma.
Hadi oradan pastaneden almışsındır sen onu.
Sabah kaçta kalktım bir tepsi poğaça yaptım.
İnanmayan ben daha.
Ha ben poğaçamı yaptım geldim. Sen çayı koy dedim ben sana. Hayret de bir şey. Daha ne istiyorsun sen?
He.
Ben poğaça, çay karnım doyardı. Bu kadar çeşite ne gerek var?
He doyar. Sen doyacaksın biz ne yapacak?
Doyar. E sen de doyardın ben doyarsam.
Hem götüdüğünü yiyen zengin olurmuş.
Ana hakikat mi? O zaman hepsini yerim ben.
He.
Siz yemen.
Yeme yeme. Evet kıymamız kavruluyor çok güzel.
Bir şey verdiydim mutfakta.
Evet şimdi bunları doğrayacağım arkadaşlar. Bunları da Selmacığım yollamıştı canım benim. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Toplamayla baş edemiyorum.
Özlem diyor ki başka bir şey lazım mı diyor. Türk kahvesi aldım.
Çay alsın.
Ne?
Çay.
Çay.
Çay. Tamam aldım. Başka yok değil mi Seval?
Fırından ekmek de alsın.
Fırından ekmek, ekmek var ama.
Çamaşır deterjanınız var mı?
Ha.
He?
Çamaşır deterjanı var mı?
Fırında ekmek.
Var.
Ha, var.
Bulaşık makinesi deterjan alsın.
Tamam almış onları ya.
Tamam. Unutuyor bazen de o yüzden.
Buraya
Şimdi sıkacağım arkadaşlar bunu.
fazla sıkma. Yaşasın.
Allah izin verirse yerleşsinler de şey yapar.
Çükülcelerimi sıkıyorum.
Kalktım tavırlar alışverişine.
Hı.
Burada dağılır.
Evet.
Sulu olmaması lazım.
Ya, ekmek bile buradan zor alıyorum ya.
Ah. Sulu olursa güzel olmaz. Bakın nasıl akıyor suyu. Heh.
Güzel sık, güzel.
Sıkıyorum, sıktım mı suyunu çıkartıyorum.
Ha.
He.
Biliyorum ben onu sıkarken beni düşünüyorsun ama olmaz.
Aynen aynen ha böyle kafanı böyle elimin içine alsam da he böyle.
Ha. Ha. Onu sen işte öyle ancak orada sıkar, öyle hayal kurarsın işte.
Behmezini akıtsa.
Ben Serra bu tarafa doğru geldim burada.
Ha. Ha.
Hı. Oh tamam.
Yemeğe bir yere kadar yalnız.
Suları gitti.
Sevoş ondan çağırdı beni özellikle bugün yağmur yağsın kafama diye.
Islansın dedim ama yok. Hı. Heh.
Çamaşırları.
Tamam. Oh ne kadar güzel.
Allah'ım gözlerim yaşardı ya Rabbim. Aman Allah'ım yardım ediyor bana.
Evet arkadaşlar kıymamızı kavuruyoruz. Soğanlarımız güzelce kendini çekince yumurtalarını kıracağız.
Hadi bakalım.
Kanalıma mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Semiha Kani'nin evinde canlı kıyma kavurması yapıyoruz. Alışa gelmiş bir olay değil. Her zaman pancar yerdik. Bu sefer kıyma yiyoruz. Ben de inanamıyorum.
Aman Allah'ım.
Kaşıkla karıştırıyorum, karıştırıyorum, bakıyorum. Harbiden kıyma.
Ana.
Ne oldu acaba diye bakıyorum. Acaba diyorum bu işin sonu nereye varır? Allah korusun.
Çok derin düşüncelere daldılar.
Ha işte. Tabii işin şakası bir yana. Şimdi bunun yerine pancar süzmesi olsaydı vallahi benim için çok daha iyiydi.
Pancar var aslında.
Aynen. Var ya daha pan.
Ha. Ama olsun kıyma kavrulmuş şimdi alınır.
He he bak bak bak.
Ya alınmasın kıyma. Yok şaka yapıyorum. Ben her zaman şey ama sebzeyi daha çok seviyorum.
Canımsın. Oldu mu? Azıcık daha yağ atalım ona Semra.
Bence de yavan gibi durdu.
He kuru duruyor o.
Bayağı şey koydu.
Benim gibi kurumuş o.
Aslında çok tereyağı koydu ama.
Acıma acıma kat. Bir şaka yapıyorum hiç.
Yok be ne acıyacağım. Neye acımışım ben?
Keşke acısa.
Keşke acısa.
Ha. Ah.
Aynı bana davrandığı gibi davranıyor tereyağı. Hiç acımıyor.
<laughs> Acırsa yiyemeyiz kızlar.
Duydun mu sen?
Heh.
Aynı diyorum bana davrandığı gibi davranıyor tereyağı diyorum.
Semra boşalt şeyi çayı.
Bana nasıl acımıyorsa öyle.
Öyle. Hı. Dem var mı onun altında?
Nihayet.
Koydu üstüne de.
Ha.
İnanasım gelmiyor ama hakikaten çayı demleyecek gibi duruyor.
İyi, iyi mi çayı sağlam mı?
Çok sağlam.
Sağlam koydu.
Hı, iyi. Az dedi de çünkü çocuk o yüzden. Ha geliyor. Bak aç poşet biliyor nereye gideceğini.
Salih abla boş poşet geldi. Doldu diyor yani.
He.
Yok. Ateşe at diyor. O anlamda.
Ateşe atmam ben şeyi.
Benim kafam hep paraya çalıştığı için herhalde.
Lazım.
<laughs> Sobaya doğru gitmedi kafam. Millet de gerçekten paracı para göz sanacak beni.
Pa-
Yavrum hepimiz para gözüz. Parasız ne oluyor ha?
Parayı sevmeyen kim var göstersene.
He.
Yok canım biz hani işin şakası tabii ki canım parasız hiçbir şey olmaz da öyle paraya bir şeyliğimiz
Allah.
Paran olmasa buraya gelebilir miydin?
yok taplığımız. Aynen canım o da öyle tabii ki.
Aynen.
Para olmasa nereye gidersin de.
Evet.
Yeteri olsun fazlasını da şeyimiz yok tabii.
Onu bunun için getirmiştim de neyse.
Elhamdülillah.
İstanbul'da adım attığın hep para.
Aynen.
Bu da çay dolana kadar maşallah
Ama o paklıyor bizi yavrum.
maşallah bir kolum çöktü aşağı doğru gidiyorum. Kız bu ne ya?
Sobanın üstüne koysana canım.
Allah sen ya Rabbi ne büyüksün ya Rabbi.
Su kaldı mı içinde yok.
Hiç normal bir şey almaz ki benim arkadaşım.
Aha.
Hadi yumurta dökelim.
Aha. Salihacığım.
Bu canım.
Bunları sobaya sokalım. Aldırsana aşkım.
Şu an sokamazsın dolu.
At yavrum at. O atar atar.
Doldurun.
O onun o var ya o.
Aha. Aha. Otur üstüne.
Bu çaydanlığın suyu nereden koyuyorum sen o?
Aha çeşmede.
Burada.
Ha oradan mı canım?
Ha getir. Ama ki azıcık var mı dibinde?
Var.
Kettle'dan koyarız aşkım bırak.
Tamam canım o zaman.
Ha beklemeyelim şimdi onu.
İyi. Beklemeyelim bence de.
Aynen.
Artık şey oldu burada.
Umursama.
Diken ucu gibi dallar vermeye başladım.
Semracığım sen al yumurtayı. Sen al yumurtayı çırpsana balığım.
Ver canım. Aşağı eğiktim bu.
Evet. Burada arkamdan geçebilirsin ama kayma. Hı.
Ha, geçebilir miyim?
Vallahi geç.
Ye- Yanarsın, yanarsın.
Buradan geç.
Ha şey ayaklar görünüyor değil mi?
He he. Aynen. Allah Allah.
Desene sabahtan beri.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Ne kadar.
Ver o tası mı çıkacak?
Ha geldiler.
Bunu çırp. Aha o pıhtılarını atarsın da sen zaten.
Tabii canım atarım.
Çok yanıyorsa tavayı geri çek Semra.
Salih abla çekebilir misin onu? O yanıyor. Ay, ay kalk bakayım ha gayret.
Sapını döndür ha onunla. Nasıl kalkayım ben buradan iş yapıyorum.
Para diyor bana.
Yok be Bahadır o. Sade mi kıyamazsa iki kafadar. Aman dur sen. Dur Saliha yavrum dur. Öte al öte öte. Ha. Koy benim büyük tabii şimdi üstüne. Patatese de baksaydın içeride.
Allah'ım sen patates mi kızartacaksın bir de?
Evet.
Ama yavrum hangi birini yiyeyim?
Hepsini yerik biz merak etme. Hepsi birbirinden güzel çünkü.
Güzel de yavrum ya- yani bu kadar. Karıştırdım.
Tamam. Onun yumurtasını dökün sürün fırına.
Ha. Bunu
Tuzunu attım değil mi ya ben onu?
Attın mı bakayım.
Ay. Hı. Geldin mi kuzum?
ee, düzle onu düzle.
Bir de yürüyerek gidecekmiş. He?
Salih abla ha.
Ha şaşırtamız diye bir şey değil mi?
Ver Salih abla.
Anne evde
Ha içeri götürelim.
Anne tamam.
Ha?
Köpek de orada.
Tamam poşeti ben ayarlayacağım.
Oo yandı ya bu çok kızmış ya.
Oh daha güzel oldu. Boş ver.
Annem.
Çeksene.
Annem.
Heh. Ha özür dilerim dur oğlum. Ah Salih ablamla da yanak yanağa gelemedik.
Özlem durum da öyle.
Hemen dur.
Anneciğim tripodu kaldırırsan içeri.
Duracak da duracak.
Dur dur dur
Anne.
Sıkıntı yok abi.
Heh.
Anne ben yapmadım.
Hey kızım. Tamam.
Anne yapmadım ben.
Hayır yiyeceksin. Hayır anneciğim.
Yapmadım.
Olmaz.
Allah.
Semoş'un patates tam kızarmamış yavrum.
Valla.
Sen çıplakma yapacaksın.
Ha ha yani kızarmış da az kalmış.
Evet tamam. Tüp az yanıyor çünkü.
Senin istediğin gibi değil.
Tüp az yanıyor aşkım.
Ha ondan.
Heh.
Anam anam anam. Ay deri. Severim. Ulan bu kadar tatlı olur mu bir insan?
Bunun kapağını ne ettik lan? Ha.
Nerede yavrum?
Anne.
Bunun altında.
Kaç
Dur.
Dört buçukta mı? Doğru. Çıkarız anne.
Anne, anne,
Akşam trafik İstanbul.
Ha ha aynen.
evet.
Evet arkadaşlar soframız böyle. Arkadaşım da poğaça getirmiş, baklava getirmiş. Ellerine sağlık. Çok güzel duruyor gerçekten.
Ne demek canım benim. Senin de eline sağlık.
Nar gibi duruyor. Çükülceyi de az daha yakacaktık. Bize afiyet olsun.